Senin burada ne işin var ya?
Yolun sonuna geldik Işıl. Yolun sonuna geldin Işıl. Yolun sonuna geldin. Hani bana karada ölüm yok diyordun ya. Bak sana seçtiğim ölüm bu. Ölüm bu. Annemin katil olduğunu biliyorum, biliyorum. Annemi öldürdüğünü biliyorum katil, katil. Şimdi ölüm sırası sende.
Mustafa, Mustafa. Saçmalama. Manyak! Öldüreceksin bizi! Manyak! Deli! Deli!
Hah. Mustafa'm bana haber vermeden nereye gittin öyle? Telefonu da açmadın.
Açamadım Nilay, müsait değildim.
Nereden geliyorsun?
Asil'in yanından.
Öğrendin mi ne işler çevirdiğini? Işıl'ı neyle tehdit ediyormuş?
Anlatacağım Nilay, hepsini anlatacağım. Bir kimliğimi alayım, ufak bir işim var. Anlatacağım hepsini.
Kimliğinle ne yapacaksın ki?
Nilay söyleyeceğim hepsini. Kurban olayım kimseye bir şey anlatma, annene bile. Tamam? Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Şu işleri halledeyim, hepsini sana anlatacağım.
Siz hayırdır? Öyle karı koca ne işler çeviriyorsunuz?
Hiç canım, laflıyorduk öyle.
Allah muhabbetinizi artırsın.
Amin.
Dikti yine seninki gözlerini bana. Ben uzayayım.
Yok canım, ne alakası var?
Ben gidiyorum.
Tamam Mustafa, beni habersiz bırakma.
Bana bak. Ne işler çeviriyor bu?
Bir şey çevirmiyor canım, ne çevirecek? Her şey benim kontrolümün altında. Bir daha sana asla zarar vermeyecek. Merak etme Işıl.
İyi bakalım öyle olsun. Zaten bir zararı olursa da tımarhaneyi boylar. Ayağına denk alsın yani.
Aldı aldı. İçin rahat olsun.
İyi. Hadi kaçtım ben.
Kimin nereye boylayacağı hiç belli olmaz Işıl Hanım. Allah'ım ne olur Mustafa'ma akıl fikir verdi. Son dakika bir manyaklık yapmasın ne olursun ya Rabbim. Amin. Ay civcivler nerede? Nilay. Mustafa.